Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. on iki Ağustos Cuma gününden sizler için toplamda üç maç tahmininde bulunacağım. Fikstür kısıtlı zaten, hafta sonu yine videomuz olacak cumartesi pazar günü için. Baktığımız zaman bu üç maçın içerisinden arkadaşlar bir ideal kombin önerisinde de sizler için bulunacağım. Baktığımız zaman arkadaşlar son üç videomuzu değerlendirecek olursak son üç videoda toplamda on üç tane maç tahmininde bulunmuşuz. Ve bu on üç maçın on iki tanesi başarılı arkadaşlar. Sadece dünkü videomuzda Konyaspor mücadelesinden e, başarısız olmuştu. E, baktığımız zaman Konya'yı almış olsaydık on üçte on üç şeklinde gidiyorduk ama performans açısından gayet üst düzey devam ediyoruz YouTube'da diyebilirim. Pazar gününden de arkadaşlar, pazar gününü saymıyorum, hafta içinden üç tane videodan bahsediyorum ama pazar günü de üç tane kupon önerisinde bulunmuştuk. iki tanesi başarılı olmuştu. üç kırk beş oran, iki yetmiş oran, sadece en düşük oranlı kupon önerimiz başarısız olmuştu. Açıkça konuşmak gerekirse yani Konyaspor için üzüldüğüm nokta şu: katıl grubumuzda da e, yapmış olduğum bir hata vardı. Hatam da şuydu: hem ana kupona hem yıldız kuponuna Konyaspor'u yazmam büyük hataydı. E, sağlık olsun, bazen e, olacakla öleceğe çare yoktur diye bir laf vardır ya. E, biz önümüzdeki maçlara bakacağız ama Konyaspor açısından da yani çok söylenilecek şey var ama yapacak da bir durum yok arkadaşlar. Olan olmuş. Ee, şimdi önümüzdeki maçlara bakacağız. Tabii ki de değerlendirmemizi Fenerbahçe e, zaten videom arkadaşlar mevcut. Yeni izleyen, videomuzu yeni izleyen arkadaşlar geçmiş dönemdeki videolarımızı da izleyebilir. O yüzden maçların üzerinde durmayayım, hızlı bir şekilde geçelim. E, katıl gruplarımızda arkadaşlar full devam ediyorduk. Aslında çarşamba günü de full tamamlamıştık. Günü e, tek kombin önerimizde bulunmuştuk ve tekten bir paylaşımımız vardı. Yine günü full bir şekilde kapatmıştık ama ne yazık ki Perşembe günü Konyaspor faciası e, yani facia oldu bizim için diyebilirim. E, yani üzüldüğüm nokta şu, dediğim gibi Konya'yı da çok tuttum açıkçası. Çünkü ilk mücadelesinde izlemiştim. E, rakibin sadece fizik avantajı, yani fizik gücü daha kuvvetliydi ama yani Konyaspor kalibresinde bir takım değil. E, kendi evinde dört tane yemekte ne bileyim yani buna da yorum da yapamam. E, burada çok söylenilecek şey var ama video uzar gider. O yüzden sağlık olsun diyelim. E, açıkçası en çok üzülen e, kişiler de Konyaspor taraftarı. Yani böyle e, kötü yani gerçekten. Yani bilmiyorum da yani bizim Türk takımlarında bir gariplik var böyle Avrupa'da yapmış olduğumuz maçlarda. Böyle gömlek altı takımlardan bile dört tane yiyebiliyoruz yani enteresan bir şekilde. Ee, Baktığımız zaman evet, demin de bahsetmiş olduğum gibi Konyaspor'u iki tane e, kuponumuzda da değerlendirince ne yazık ki başarı sağlayamadık. Ekstra iki doksan beş oranlı önermiş olduğumuz futbol kombin grubundaki kuponumuz başarılı oldu ama ne yazık ki dediğim gibi buradan bir başarı gelse bile o Konya'da benim kafa orada kaldı halen daha. Ne yazık ki e, güzel de müthiş de bir gidişatımız vardı. Full full gidiyorduk. Yani her gün full full gidiyorduk ama nazara da gelebiliyoruz. Bazen de kendi hatalarımızdan kaynaklı da olabiliyor. E, ama işin içinde her zaman şans var. Kim diyebilirdi ki Konya e, dört tane yiyecek? Bakın deplasmanın on oranı var. Değil mi? on bir oran mı ne veriyordu yani? Baktığımız zaman sen üç buçuk üstü yazarsın ama o maça. Ya da iki buçuk üstü yazarsın ama gollerin Konya'dan gelecek e, olduğunu tahmin ettiğin için yazarsın. Öyle yani, ben üç buçuk vurdum. Yani dört tane gol bekliyordun deplasmandan ya da üç tane, öyle mi? Yani beklediğin gol atacak olan takım zaten Konya. Konya üç atar, bir tane deplasman atar diye hesabını <laughs> yaparak üç buçuk atarsın. O yüzden yani ben o işi, o toplara girmiyorum ama dediğim gibi işin içinde her zaman şans var ne yazık ki. Katıl gruplarımız hakkında kısaca bilgi paylaşımında bulunduktan sonra arkadaşlar zaten üç maç tahmininde bulunacağım için e, hızlı bir şekilde değerlendireceğiz. Katıl gruplarımız arkadaşlar, katıl butonu üzerinden katılım sağlayabilirsiniz. Biz aktif olarak kupon paylaşımlarımızı katıl gruplarımızda yapıyoruz. YouTube'da genel olarak arkadaşlar tahmin ve analiz üzerinde video paylaşımında bulunuyoruz. Yeri geliyor bugünkü videomda önermiş olduğum gibi kupon önerilerinde de YouTube'da sizlere bulunuyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar Yıldız grubumuz var arkadaşlar. En üst paket e, grubumuz olan Yıldız grubumuza katılan arkadaşlarımız bütün gruplarda yer alabiliyor. Yıldız grubumuzda mislilik yani düşük oran veriyoruz. bir elli ile iki oran arası düşük mislilik e, kupon paylaşımlarında bulunuyoruz. Yıldız taktiğimiz var, onu uyguluyoruz. Yıldız grubumuz en üst paket grubumuz. Telegram'da birebir iletişim, gidişatımız, taktiğimiz ve mantığımızı zaten bu grubumuzda sizlere ifade ediyoruz. Onun dışında N B A ve basketbol grubumuz var. Zaten N B A ve basketbol sezonu daha başlamadı şimdilik. Gece e, kadın basketbolu olduğu sürece paylaşımlarda bu gruplarda bulunuyoruz. Ama baktığımız zaman biliyorsunuz ki sezonu iple çekiyoruz. Çünkü bizim basketbolda yapmış olduğumuz başarı e, inanılmazdı açıkçası. Geçtiğimiz sezon kırılmadık rekor bırakmadık. Zaten bu mecrada rahatlıkla sizlere basketbol adına e, bir numara olan kanalın biz olduğunu ifade edebilirim. Gerçekten inanılmaz işler yaptık. E, yani sezonu her ayını, yani sezonu bitirene kadar inanılmaz işler yaptık. Bunu da altını çizmek istiyorum. E, yani iplen çekiyoruz basketbol sezonunu ama şimdilik dediğim gibi kadın basketbolundan ilerliyoruz. Ee, onun dışında arkadaşlar N B A ve basketbol grubuna katılan arkadaşlar en alt paket olan futbol grubunda görebiliyor. Bunu da altını çizmek istiyorum. Futbol grubumuza gelecek olursak arkadaşlar futbol grubumuz e, temel kuponu ana kupon iki oran üzeri oluyor net bir şekilde. E, tabii ki bu verdiğim oranlar yurt dışında oynayan arkadaşlarımız da daha yüksek oluyor.
Ee, onun dışında ekstra kupon ve canlı paylaşımlarında bu grupta, e, bu grubumuzda önümüzdeki hafta sonu zaten canlı paylaşımlarına başlayacağız ama ekstra zaten aktif bir şekilde ana kuponumuzun yanına ekstra olarak paylaşımlarda bu grubumuzda bulunuyoruz. üç tane grubumuz var. Kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız gruplarımıza katılım sağlayabilir. Evet, hızlıca ilk mücadelemizden başlayalım arkadaşlar. Trabzonspor Hatay mücadelesi. Yani baktığımız zaman Trabzonspor geçtiğimiz hafta lider, lider diyorum, <laughs> özür diliyorum. E, son şampiyon e, geçtiğimiz hafta İstanbulspor'la e, karşı karşıya geldi ama yani ben gözlemim şu oldu arkadaşlar. Yani izlediğim kadarıyla İstanbulspor gerçekten küme düşme adaylarından duruyor şu anda oynamış olduğu futbola bakacak olursak, eğer bir takviye transferler yapmadığı sürece bu takım, bilmiyorum tabii ki de ilk hafta olduğu için değerlendirmek yanlış e, şu anda arkadaşlar ama izlenimim yani o yönde oldu. E, yani diğer takımları izleyip kıyaslarsak İstanbulspor bayağı zayıf kaldı diyebilirim. E, Trabzonspor'da zaten golü bulduktan sonra arkadaşlar e, çok abuk zubuk bir oyuna döndü. Sıkıcı bir oyundu açıkçası. E, Hatayspor'a bakacak olursak onları izleme fırsatımız olmadı ne yazık ki. E, bay geçmişlerdi geçtiğimiz hafta. E, ben bu maçı açıkçası gollü bir mücadele bekliyorum arkadaşlar. E, ben burada sizlere e, en ideal tercihimi öncelikle sunmak istiyorum. Ev sahibi bir buçuk gol üstü. Trabzonspor ev sahibi bir buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar ben maçı üst bekliyorum. Yani maç rahatlıkla üste gideceğini ifade edebilirim. bir ve iki buçuk gol üstü vesaire ya da bir ve iki buçuk gol üstüne şu anda kaç oran verdiğini bakamadım ama cazip bir oransa, yani kayda değer bir oransa oynayabilirsiniz bu şekilde de arkadaşlar. Ama bunu böyle biraz daha böyle oranı eğer yüksekse, şu anda görmedim ne oran verildiğini. E, yani Trabzon ev sahibi bir buçuk üstüne şu anda bir kırk yedi oran veriliyor arkadaşlar. Bu en ideal tercihim olacak. Bunu da söyleyeyim. Ee, onun dışında dediğim gibi bir ve iki buçuk gol üstüne böyle sistem veya yüksek oranlı kombinlerinizde yer alabilir. Şu an oranını görmüyorum. Çok cılız bir oransa değerlendirmeyin arkadaşlar. Zaten e, en ideal tercihimiz ev sahibi bir buçuk gol üstü olacaktır. Hemen geçelim bir diğer mücadelemize, Freiburg-Dortmund mücadelesi. Arkadaşlar bu mücadele için tabii ki de e, tipik herkesin düşüncesiyle aynı katılıyorum ben de, karşılıklı gol var. Rahatlıkla geleceğini ifade edebilirim. Ee, yani bir aksilik olmazsa tabii ki de. Ee, kombin kupon önerim de arkadaşlar, onu da hızlı bir şekilde sizlere paylaşayım. Trabzonspor ev sahibi bir buçuk gol üstü en ideal tercih olarak sizlere demin önermiştik. Kombin kuponumuzun ilk mücadelesi Trabzonspor ev sahibi bir buçuk gol üstü olur. Yanına da arkadaşlar Freiburg Dortmund karşılaşmasını karşılıklı gol var.
bir otuz sekiz orandan alırsak iki oran elde ederiz. Onun dışında yurt dışından oynayan arkadaşlar da bu verdiğimiz kupon önerisi daha yüksek oranlarda olacaktır. Nantes Lille mücadelesi ve son mücadelemiz arkadaşlar. Bunu da isteyen arkadaşlarımız takviye olarak koyabilir. E, tabii ki de onu sizlere bırakıyorum. Yani ben bu mücadeleden arkadaşlar iki üç gol bandında biteceğini açıkçası düşünüyorum. Lille geçtiğimiz hafta e, ligin yeni e, ekiplerinden Auxerre karşısında rahat bir galibiyet aldı. E, yani ben burada açıkçası Nantes tarafından bekliyorum. Gol bekliyorum. E, burada bu mücadelenin de iki üç gol bandında kalacağını düşünüyorum. O yüzden ben burada en ideal tercihten sizlere bakın bir elli dokuz oranı var. Koyabilirsiniz. Kombinlerinizde yer alabilir arkadaşlar. Karşılıklı gol var seçeneğini sizlere en ideal tercih olarak sunuyorum. Maçında dediğim gibi arkadaşlar iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum. Böyle sistem veya yüksek oranlı kombinlerinizde iki üç gol seçeneğini de değerlendirebilirsiniz. Bunun, bunun oranı daha yüksek, bir seksen şu anda gördüğüm kadarıyla. Bu şekilde arkadaşlar üç maç analizimiz, kombin önerimizi de yaptık. E, aklınıza yatıyorsa, sizler de aynı görüşteyseniz tabii ki de değerlendirebilirsiniz. Hafta sonu için katıl gruplarımızda sadece arkadaşlar kupon paylaşımında bulunacağız. Biliyorsunuz ki biz genelde YouTube'da arkadaşlar sizlere maç tahmini, analizi üzerinden değerlendirmeler yapıyoruz. Kupon önerisi verdiğimiz zaman aynı bugünkü gibi zaten hem kapak resminde veya videoda ifade ediyoruz. Ee, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız dediğim gibi katıl gruplarımıza katılım sağlayabilir. Telefonu iOS olan arkadaşlarımız iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan bizlere ulaşırlarsa ben onlara yardımcı olurum. YouTube kaynaklı görünmüyor arkadaşlar iOS telefonlarda katıl butonu. Ee, onun dışında yaptığımız başarıları yine YouTube'un topluluk sekmesi veya iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Şansımız bol olsun. Hafta sonu içinde arkadaşlar videomuz olacak. Bunu unutmayalım. Ee, kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız abone olup beğeni atmayan arkadaşlarımız da beğeni atarlarsa beni mutlu ederler. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Herkese bol şans dilerim.